Verdikleri her para sadece mimarın cebine girecek olan para değildir. Bunun arkasında beş tane altı tane mühendisimiz var. Biz bu mühendislere de ücretlerini ödüyoruz. Önce anlaşabileceği bir mimarı seçmesi lazım. O bir gerçek. Herkes herkesle anlaşamayabilir. Herkesin tarzı herkese uymayabilir. Ama bize geldiğinde ilk temasında şu olması lazım. Ne istediğini biliyor olması lazım ve belli bir bütçeyle gelmesi lazım. Bize şunu diyebilir: benim şu kadar bütçem var, şu kadar ev yaptırabilirim ya da şu kadar işletme konusunda işim var. Biz de ona göre tasarlamak zorundayız. Bir mimarla uyum sağlayabiliyorsa mimar ona maliyeti düşürebilir. Hani aynı kalitede düşük maliyet çıkartabilir isteklerine göre. Kimisi istediğini veremez, maliyetini yüksekte çıkartabilir. Tamamen uyum. İki kişi arasındaki enerjisel mevzu. Şimdi şöyle, kişi geliyorsa, bir şahıs olarak geliyorsa ilk mimarı aramak zorunda. Yaptıracağı şeyi kesinleştirmek zorunda. Çünkü projeyi çizen ya da projenin ne olacağını bilen biziz. Demo ürünümüzü kişiye gösteriyoruz. Gösterdiğimizde onay olan kısımlar onaylanıyorsa onlar not alınıyor. Onaylanmayan yerler varsa değişiklik isteyenler ona göre revize yapılır. Belli bir revizeden sonra genel onay alındıktan sonra süreç aslında proje süreci orada bitmiş oluyor, tasarım süreci.